Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Skuyik vs tüm karakterler yapıyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Şimdi videomuza geçelim öyleyse. Hadi bakalım. Shelly vs Squeak. Shelly aldı. Uzaktan gelirken tabii Shelly aldı. Squeak vs Nita bakalım. Squeak vs Nita. Nita aldı. Nita mı aldı, Squeak mi aldı, tam bakamadım. Colt Reis sendeyiz. Hadi bakalım. Bul mu? Bence bul. Abi bir de adaletsizlik şimdi ya, yakından. Ha, uzaktan yapın abi bak. Gene bul aldı lan. Adaletsizlik sandım. Arkadaşlar. Evet. El Primo vs Squeak. El Primo aldı. Squeak vs Barley bakalım. Evet. Squeak vs Poco. Yani Squeak vs Rosa. Rosa alacağını düşünüyorum her türlü. Çünkü Rosa güzel bir karakter yani. Şimdi hakkını yemeyelim Rosa'nın da.
So you can see that I moved things to Brawl Ball because I wanted you to see the damage after Death Explosion.
Arkadaşlar. Evet, bakalım Squeak vs Mortis. Mortis Reis aldı. Squeak vs Tara bakalım. Oo, Squeak Reis alamadı. Squeak çoğunda öldürüp ölüyor yani. Biraz manasız gibi. Yani Squeak çoğuna yenildi. Squeak'i iyi bilirdik. El Fatiha Squeak'e. <laughs> Arkadaşlar bakalım Mr. P vs Squeak. Squeak'i arkadaşlar ben çıkarmayı düşünüyorum. Çıkartacağım inşallah. Bayağı bir kutu biriktireceğim. Bu sezonda herhalde bu sezon bitene kadar ben şey olurum, neden ona 19.000. 19.000'i şey yapıyorum, hedefliyorum. Şu an 18.250 kupayım arkadaşlar.
No, no, he cannot. But he does.
Evet, Amber vs Squeak bakalım. O Squeak Amber'i aldı. Efsanevilerle vs atıyor Squeak. Leon. Leon Reis sendeyiz. Hadi bakayım.
Sandy ile bakalım. Sandy alabilir belki. Bir şansla belki. Aynen aldı. Yani baksana Sandy'nin canı bir canla yırttı. Crow alamayabilir demiştim. Yani koruma kalkanıyla Crow'u yenebilecek yani çok az karakter var.
Yeah, once again, Crow with that gadget.
Arkadaşlar. Evet, Gale'la vs atıyoruz. Squeak ve Gale aldı. Bakalım Surge'le. Surge'le alabilecek mi? Kromatiklerle vs attırıyorlar şimdi Squeak'i. Bakalım Colette'le. Neyse de belki Colette bir şansla kurtulabilir gibi. Aa, ikisi de aynı anda gitti. Aynı anda mı? Hangisi daha kan kazandı? Yorumlara yazın. Bu arada arkadaşlar bundan sonra 3 gelen güzel yorumu videoda cevaplıyoruz. Albayruf'la. Albayruf'u alamaz. Alamaz yani. Squeak'i Albayruf alamaz demedim. Bu ne? Belle, evet. Yeni geldi Belle de.
And there you have it, folks.
Alamadım.
Squeak 1v1.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Squeak vs tüm karakterlerin sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarzda videolar istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay çılgın çocuk YT ailesi.